Evet, herkese merhaba. Ben e, böyle bir, bir haftadan fazladır video atmıyorum. Nedenini merak edenler vardır belki. İşlerim var. Benim şey oyunlardaki üç hesabım ban yedi. Yeni hesapları açtım onlara. Onların banın bitmesini bekliyorum. Banları biter bitmez onlara gireceğim. Yani onların da başka hesaplar açtım onlara girebilmek için. Yani o yüzden hani onlarla bir üç gün gitti onlardan. Yani üç gün onlardan gitti. Kalan dört günümde yani dışarıda takıldım yani. Pek evde durmak istemedim açıkçası. Bu arada perdem düştü. Camın üstündeki, o yüzden kafamla kapatmak zorunda kalıyorum. Ee, işte o yüzden yani bu hafta hafta sonundan sonra bu pazartesi, yani bugün perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ee, gülmeme challenge'lar falan yapacağız. Dışarıda ben video çekeceğim. Dışarıda arkadaşlarımla yani biz bir rampa yaptık kendimize. Efsane uçuyor. Uçurtuyor yani. Eğiminde size nasıl tam, ha, burada bir tişört var giyeceğim. Şöyle bir eğimli rampa var atlaması. Ucu da şöyle kıvrık aşağı bakıyor. Çok fena olacak yani. Onun da videosunu çekeceğim. Tabii ki neden olmasın çünkü. Arkadaşlar neyse, çok arkadaşlar diyorum. Neyse on iki ellide aynen ellide şey çıkacağım dışarıya. Ama bugün çekmeyeceğim. Pazartesi işte. O yüzden ee, o rampa yapımına devam edeceğiz. Sonra pazartesi de çekeceğim inşallah. Bir şey kırılmazsa, bozulmazsa, çünkü tahtadan. O yüzden neyse, o videoda gelecek. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.